Arkadaşlar merhaba. Sultan papağanının nasıl alıştırıldığını bugün sizlere gösterip ve anlatacağız arkadaşlar. Bakın, görmüş olduğunuz sultan papağanı kesinlikle evcil değildir ve kanadı bantlı değildir. Bakın gördüğünüz gibi şu şekilde gösterelim. Bu sultan papağanları şu şekilde yaparsanız sizlere alışır arkadaşlar. Eğer ki ısırmasına dayanamıyorsanız eldiven takabilirsiniz. Bizler alışkın olduğumuz için, ısırmalarına dayanabildiğimiz için göğsümüze şu şekilde koyuyoruz kuşu. Bu şekilde seviyoruz ve kuş bizlere alışıyor arkadaşlar. Bunu en fazla yarım saat yapsanız kuşunuzun o hırçınlığı, hırlaması, ısırması gider. Bakın gördüğünüz gibi babamın parmaklarını kanatan kuş yaklaşık bir 10 dakika oldu. Huysuzluğu gitti, alışmaya başladı. Sizler de evlerinize beslediğiniz papağanları alıştıramıyorsanız şu göstermiş olduğum taktiği yaparsanız alışır sizlere. Yerimiz İstanbul, Bahçelievler, Yenibosna'dadır. Herkese iyi günler dilerim.